Oldu Cemile?
Değerli seyircilerimiz, bir kıyamet alametinin gerçekleştiği haberiyle karşınızdayız. Maalesef Yecüc mecüc yer altından çıkmayı başardı.
Yecüc mecüc ortaya çıkmış. İnsanlara saldırıyorlarmış.
Yecüc mecüc çıkmış. Ne diyorsun sen ya?
Gerçekten mi bu?
Yecüc mecüc işte oradalar.
İmdat! Allah'ım.
Neyse ki henüz ortaya çıkmadılar. Ama Kur'an-ı Kerim onların bir gün yeryüzüne çıkacağını açıkça bildiriyor. Ve ne yazık ki tek değiller. İslam inancına göre kıyamet yaklaştıkça ardı ardına korkunç ve doğaüstü varlıklar ortaya çıkacak. Yeryüzünde eşi benzeri görülmemiş bir kaos başlayacak. Ne zaman mı? Tarihini yalnız Allah bilir ama bildiğimiz bir şey var. O gün adım adım yaklaşıyor. Bu videoda kıyamet alametleri arasında yer alan yedi ürpertici varlığı mercek altına alacağız. Hazırsanız başlayalım.